Her anı zirvede yaşayanlar için geliştirilen ObaTepe Konakları. Alanya'nın en tepe noktasında manzarasıyla olduğu kadar mimarisiyle de fark yaratan ObaTepe Konakları, gerçek bir aile kültürünü yaşatmak için tasarlandı. Burada yaşam, benzer değerleri paylaşan ailelerin oluşturduğu sıcak bir topluluk hissine dayanır. Her komşu bir aile, her daire güvenin ve huzurun bir parçasıdır. ObaTepe Konakları'nda gün, güneşin ve denizin evin içine dolmasıyla başlar. Modern çizgiler, ışıkla mekanı, manzarayla yaşamı buluşturur. ObaTepe Konakları'nda akıllı ev sistemleri sayesinde yaşam, teknolojiyle zarafetin buluştuğu bir deneyime dönüşür. Işık, ısı ve güvenlik sistemleri yaşam alışkanlıklarınıza göre şekillenir. Tek bir dokunuşla huzur, konfor ve kolaylık bir araya gelir. Gökyüzü havuzu, suyla bulutun buluştuğu çizgide sadece ObaTepe Konakları'na ait benzersiz bir deneyim sunar. Geniş 3+1 ve 4+1 daire planları, aile yaşamını ferahlık ve konforla bir araya getirir. Sadece ObaTepe Konakları'nda hayata geçirilen her daireye özel iki araçlık kapalı otopark, zirvede yaşamın konforunu tamamlar. Her cephede panoramik manzara, her metrekaresinde üstün mimari kalite ve sadece ailelere özel satış politikasıyla ObaTepe Konakları güven ve aidiyet duygusunu yeniden tanımlar. ObaTepe Konakları, Alanya'nın zirvesinde yaşam.